Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fire Strike ikiye geldik. Pragmatic'in yeni bir oyunu. Bunu bu kanalda denememiştik fakat denenmesi gereken nadide oyunlardan bir tanesi kendisi bence. Çünkü şu arkadaşlar Fire Strike'lar ne kadar çok gelirse o kadar çok jackpot'a kadar çıkıyor. on beş x'e geldiğimiz zaman iki x ile beraber iki buçuk milyon T L'ye kadar, yani iki bin beş yüz x mi, yirmi beş bin x mi? yirmi beş bin x değil mi? bin x'i yüz bin, on bin x, bir milyon yirmi, aynen iki bin yirmi beş bin çarpana kadar kazandırabilen bir oyun. Jackpot bunu ne kadar verir ne kadar vermez bilemem ama şu arkadaş beş yüz bin x. Yani beş katı daha fazla standart pragmatik oyunlarından, yani pragmatik genellikle standart olarak şey veriyor, beş bin x falan veriyor, e, jackpot'ta. Bu biraz daha fazla. on bin liralık bir kasamız var. dokuz bin beş yüz de on binde başladı o. Bir farklı bir oyunda video çekmeyi denerken, e, internet problemlerinden dolayı çeviremedik. Pragmatik bakalım şimdi burada bize izin verecek mi internet? İnşallah olur. İnşallah sorun olmaz. Bir tane daha diamond bizi free spin'e sokacak. üç elmasla beraber free spin'e giriyoruz. Bu arada oyunda, oyunun içerisinde de, e, şu Fire Strike'lar geliyor ve sabit kalıyor gibi bir olay oluyor. Öyle bir şeyleri var. Garip biraz ama son derece yani iyi para ödeyen bir free spin'i var arkadaşlar. Benden size söylemesi. Bakalım şimdi burada kasamızı hem yukarıya çalış, e, çıkartmaya çalışacağız. Çıkartamazsak da, e, oyun deneyeceğiz. Yeni bir oyun olduğu için çok böyle kasıntı yapmaya gerek yok. Ödeyecek mi ödemeyecek mi konusunu. Çünkü yeni oyun. Yani ben bu oyunu deneyeceğim. Her seferinde deneyeceğim ben bu oyunu. Ee, verene kadar biraz zorlayacağız açıkçası şansımızı. Bakalım neler olacak, nasıl geçecek. Bu arada sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda açıklamada var. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yeni, eski, ne bileyim bonus hunt, bonus buy veya ne bileyim, e, o oyun karşılaştırması, bunların hepsini yorumlara yazarsanız bakarız. Haydi girdik. Ama at, at işte. Haydi bakayım. Devam.
İlk yüz spin'i de çok kötü geçtik ha. Vallahi ilk yüz spin çok kötü geçti. Niye? O zaman bir free spin'e sokarsın, affeder, affettirirsin sen kendini. Hadi aslanım. iki bin beş yüz lira ödeme. beş yüz oradan koy. üç bin. Birazcık kötü. Standartın çok altında kaldı da. Bugüne özel bir şey mi bu artık nedir bilemem. yüz lira verdi buradan bunlar. üç, altı, yedi pardon iki yüz lira vermiş. yedi tane geldi. Hadi yavrucuğum ya. Ne oldu? Ha, diamondlar gelmiş. Ay, free spin'e girdik. Ben ne olduğunu anlayana kadar. Ben bunlar fazla geldi sanıyorum. Tamam güzel. Hadi bakayım devam. Ben Fire Strike'lar fazla geldi sanıyorum. Oo, çok şükür free spin'e girdik lan. Bayağı iyi. ona, iki, dört, altı, sekiz. iki bin beş yüz lira. Nice. üç, yedi, sekiz yüz lira daha. Güzel oldum. Devam. beşli geldi yüz lira. Bir yüz lira daha. Bu da sabit kalıyor artık. dört tane sabit kalanımız mı var? Bu neye göre sabit kalıyor onu bilmiyorum ama. Oh. üç, altı tane. iki yüz lira. Yine altı tane. dört bin dört yüz. Nice. dokuz tane. Ohoy. beş bin. Ay. Tertemiz. Niye dört bin sekiz yüz verdi? dokuz tane gelmedi mi? beş bin vermesi gerekiyordu. Biz mi yanlış bir şey yaptık? Abi çok güzel oldu. Ben buradan turboyu alırım. Öyle devam ederim artık. Hadi bakayım. Oo, baya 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 atıyor lan free spin içerisinde. Çok güzel. Ah, bir tane on birli atsaydı da. Aa, dokuz tane attı ki. Biz de mal mıyız ya? on tane atmadı ki, dokuz tane attı değil mi? Evet. Haydi bir free spin'i daha oğlum.
Ya ne demek oluyor? iki bin beş yüz oradan verdi, dört bin beş yüz verdi. Yani onlar hem de white yerine geçtiği için şey de saydılar. Sembolleri de saydı, iki bin de öyle verdi. Bayağı güzel, bayağı güzel. Tamam, çok bir şey değil o. Hadi bakayım. Bu sefer yine aynı ödemeyi yaptı ya neredeyse. Vallahi yine aynı ödemeyi yaptı. Standart mı oğlum bunun ödemesi? Ama spinler çok hızlı, çok hızlıymış. Spinler bayağı hızlıymış. Bir free spin'e daha. Girmedik mi? Nice, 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 nice. Ne götü kurtardık galiba. Bir saniye dur bakalım. Daha hiçbir şey başlamadı. Hiçbir şey bitmedi. Altılı. Okey, tamam. Zorlama. Aa, yediler buradan full gitti galiba. Yok, yediler gitmedi. bin yedi yüz lira. Bu böyle geldi. Okey. Bunlar sabit kaldı. Bak şimdi bunlar niye kalmıyor? Bunlar niye kalıyor? Oh. Güzel. iki, dört, altı, yedi. sekiz lira. Olur. Hiç sıkıntı yok. Bu da sabit kaldı. üç tane sabit garantimiz var. sekiz yüz lira geldi buradan. Olur, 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 olur. dört bin üç yüz. Oha, bunlar da sabit kaldı. Oha, üç, beş. Her seferinde yüz lira verecek zaten garanti. Ama bu böyle yüz, yüz, yüz olmaz. Birkaç tane daha atarsan altı, iki yüz lira olur. Son spinde hadi bir beş tane daha atarsın. Ay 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 ay, dört bin yedi yüz. beş bin beş yüz. bin de bizde var, altı bin beş yüz. Okey, tamam, çok büyük problem yok. Devam. Kaç spinimiz kaldı? yetmiş spinimiz. Bunu bitirir. Ama beş binin altına düşmeden bir free spin. Son beş spinde. <laughs> Nice. Güzel. Hadi bakayım. Ağzımızla çağırdık. Haydi yavrucuğum. Bu yediler ne alaka? Bunlar aynı değil ki. Oha! üç, altı, dokuz. beş bin lira. Bunun beş bin olması lazım şimdi. Nice. Yani az önce o zaman bak, free spin içerisinde beş bin liraymış bu dokuz. Gerçek oyunda farklı. dört tane de garanti var. iki yüz böyle. Güzel. dört tane herhalde sabit. Oh. üç, altı kaç geldi lan? sekiz değil mi? Aynen. iki bin beş yüz daha geldi. Ha gayret oğlum, on beşe ulaşıyoruz. on beşe ulaşıyoruz, az kaldı. Bir iki bin beş yüz daha. sekiz yüz. Son bin lira.
Hadi aslanım. Lan son bin lira lan. iki yüz lira daha. Arkadaşlar ben burada dursam mı ya? Tamam ben burada duruyorum abi. Ben burada duruyorum. on dört bin alt limit diyoruz. on dört binin de altına inen <laughs> ne olsun? Ya dört bin lira kar yapmışız. Oyunda denedik. Güzel katladık da. Daha ne isteyelim ki? Birkaç kere sıfırdan döndük. Yine aynı şeyi beklersek sıkıntı olur. İki kere ve üç, iki kere de arka arkaya spin'e girdik. Bu saatten sonra devam edersek muhtemelen patlayacağız. O yüzden en mantıklısı burada durmak. dört bin lira kar alıp kaçalım abi. Yarı kasa. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.